Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün bir revani yapacağım yine. Ve sileksimde yapacağım. Ee, bu, bu, bazı arkadaşlar sormuş tam tarifini verin diye. Detaylı tarifini vereceğim. Ee, şöyle bir kabımı hazırladım. üç yumurtam var. Ondan sonra bir bardak yoğurdum var. Bir su bardağı. iki yüz milimden daha küçük benim su bardaklarım. Ee, şöyle bir su bardağı un var. Bir su bardağı irmik var. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Standart bir çay bardağı olsun. Ee, bir de kabartma tozum ve vanilyam var bir tane. Ee, malzemem bu kadar arkadaşlar. Sileksimin de altına biraz bir damla yağ sürdüm ve e, biraz da ben toz, toz şeker serpiştiriyorum. Ee, daha e, altı bulgur bulgur oluyor pişince, böyle e, daha güzel bir görüntü oluyor. Ama bu sefer e, şey yapacağım. Hmm, kısacağım yani, biraz altını kısacağım çünkü çok geçen sefer çok altı kızarmıştı. Güzeldi yine de, çok güzeldi ama böyle bir yumurtamla e, sıvı yağımı iyice çırpıyorum biraz. Böyle çırptım. Yoğurdumu ilave ediyorum. Yoğurdumu da ilave ettim. Böyle İrmiğimi ilave ediyorum. Bu şekil irmiğimi de ilave ettim. Yoğurdumu, sıvı yağımı, yumurtamı hepsini ilave ettim. Ve bu sefer unumu azar azar yavaş yavaş çırparak ilave ediyorum ki topaklanmasın. Böyle bunu da ilave ettim. Dün kar yağıyordu, bugün güneş var. Enteresan bir havayla yine karşı karşıyayız. Böyle. Evet. Size göstereceğim şimdi.
Şu şekil, şu şekil göstereyim. Şimdi de kabartma tozumu ve vanilyamı ekleyeceğim. Bugün cuma. Çocuklar erken geldi. İçeride bir şeyler yiyorlar. Kabartma tozumu da vanilyamı da ekledim. Böyle. Şerbetimi de daha yapmadım. Onu da yapacağım. Ona da iki buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı da su koyacağım. Çünkü koyu olmasın. Koyu olunca gerçekten çok da şey olmuyor. Ee, iyi çekmiyor revani. Şöyle fırçam vardı. Bir fırçamı bulayım. Ve oh, sıcak olmuş. Ben şeyin altını açmıştım. Ee, Silex'in. Şöyle altını iyice bu şey yapıyorum. Ee, çok şey. Güneş çok vuruyor. Böyle biraz şeker, toz şeker serpiştiriyorum arkadaşlar. Aslında şuradan çıkarayım. Böyle biraz toz şeker serpiştiriyorum arkadaşlar Silex'in içine. Bu şekil. Hmm. Böyle. Şöyle bir kıvamı oluyor arkadaşlar. Şöyle. Sanki biraz irmik daha eklenebilir. Şöyle biraz irmik daha ekleyelim. Bence böyle iyi. Şimdi bunu tepsime alayım. Tepsim bu şekil arkadaşlar. Yağladım. Biraz şeker serpiştirdim. Şimdi de tepsimin üzerine ilave ediyorum. İnşallah güzel olur.
Güzel olursa Serpil, Serpil, Serpil arkadaşım için bunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, geçen yaptığımda gerçekten kalmadı, götürecektim kendisine, kalmadı. O da bu aralar çok çalıştığı için zaman olmuyor böyle şeyler yapmaya. Dedim yapayım. Yani onun niyetine yaptım aslında. Yapayım. Sonra çocukları voleybola götürdüğümde şöyle yerine koyayım. Ee, kendisine götüreyim. Bu şekil altında bir saniye size göstereyim. Böyle koydum. Altını da e, üç değil de iki buçuğa verdim. Altını şöyle açtım, bu pişsin. Ben de şerbetimi kaynatayım. Şerbetimi de hemen kaynatayım. Hazır olsun. Şöyle. Bu sefer şu su bardağını kullanacağım. Şöyle. Bir, iki, tam iki buçuk oldu. Şöyle. Tamam. Şu şekil. Bir ve iki arkadaşlar. Biraz sanki fazla oldu ama. Şu şekil karıştırayım. İyice karıştırın ki şekeri iyice erisin. Öyle kaynatmaya verin. Şekil. Buna ne değmiş? Yoğurt mu değmiş? Ne değmiş? Şekil arkadaşlar. Hı. Bunu da ocağa vereyim. Tamam. Şöyle kaynasın. Bu da pişsin. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel oldu. Şöyle dediğim gibi az açtım ve size göstereyim bir. Gerçekten bakın çok güzel oldu. Eh, şimdi kızım da istedi. Ona da biraz vereyim. Ve biraz da arkadaşım Serpil'e götüreyim.
Gerçekten kabarması da güzel. Yani bir şan tatlı kıvamında. Şerbeti de böyle şekil göstereyim size. Çok güzel oldu. Yani Silex'te gerçekten bence daha güzel oluyor. Bilmiyorum. Şeyde çok kabarıyor ve böyle bilmiyorum kek gibi oluyor e, fırında ama Silex'te tam böyle şan tatlı kıvamında oluyor. Böyle bulgur bulgur. Sevdim yani gerçekten. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bakın. O kadar, e, altına böyle şeker serpiştirirseniz böyle oluyor. Bulgur bulgur. Ee, güzel yani gerçekten. Beğendim. Ellerime sağlık diyeyim. Böyle.